Bugün otuz bir Ağustos Pazartesi ve uzaktan eğitim başlamış durumda. Peki uzaktan eğitimde canlı dersimiz var mı, bunu nasıl öğreniriz? Haydi gelin videoya geçelim. Öncelikle Google'a E B A yazıyoruz. Ve ilk çıkan E B A nokta gov nokta T R sitesine tıklıyoruz. İkinci olarak E B A'dan canlı dersim var mı yazan yerde sağ tarafta olan canlı dersim var mı kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımızda karşımıza ilk olarak haftalık canlı ders saatleri çıkıyor. Sadece geçerli saatlerde canlı dersimiz olabiliyor. Alt tarafta ise giriş kısmı var. Öğrencinin T C kimlik numarasını yazmanız gerekiyor. Alt kutucukta ise yandaki güvenlik kodunu yazmanız gerekiyor. Evet, bende şu anda canlı dersim olmadığı için gözükmüyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.